Zorla olan evlilik kader mi? Karar vermek kader değil, yaşayacağınız olayların arka planları kaderdir. Bu zorla olmasa da aynıdır, fark etmez. Mesela şöyle bir hadise düşünün. Kız ya da erkek karşı tarafla evlenmek istemiyor. Ailesi serenat diziyor. Şöyle iyi olur, böyle iyi olur falan. Kim istemiyorsa bir sürü bahane ortaya koyuyor. Her bir bahanesine aile değişik tefsirler yapmak, yorumlar yapmak suretiyle onu ikna etmeye çalışıyor. Gönlü gidiyor geliyor. Bu arada efendim evlenilmiş oluyor. E bakıyor ki yani önceki konuşulan şeylerin hiçbiri öyle değilmiş yani. O olur, şöyle olur, böyle olur tefsirleri devam ediyor. Bir çocuk olsun, ondan sonra şöyle olur, böyle olur tefsirleri devam ediyor. Nihayetinde başa gelen geliyor. Karşı tarafla anlaşamamalar, uzlaşamamalar, şiddetler, hakaretler vesaireler. Bir de bakıyorsunuz ayrılığın kıyısına gelmişsiniz. Bu sefer başlıyorlar etraftakiler. Bak ayrılırsan Allah'ın en sevmediği helal boşanmadır. E Allah da Kur'an'da diyor ki aralarında Allah'ın hukukunu devam ettirebileceklerine dair bir umudunuz varsa evliliğin devam etmesine karar verin. Yok eğer Allah'ın hukukunun devam etmesi anlamında bir şey yoksa, zemin yoksa ayırın diyor. İki insan birbirine zulmedecek nitelikte evliliğin devam ettirilmesi demek Allah'ın hukukunun ihlal edilmesi demek. Kişilik hakları ihlal oluyor çünkü.